Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet sevgili kardeşlerim, bugün onuncu cüzün özetini sizlere takdim edeceğim. onuncu cüz Enfal suresi kırk bir ile başlar ve yetmiş beş ayetle sure bittikten sonra Tevbe suresi başlar. Tevbe suresi de doksan üçüncü ayetle de cüz biter. Enfal suresi Bedir Savaşı ile devam eder ve arada tüm müminlere uyarı ve nasihatlerde bulunur. Enfal altmışta düşmanlara karşı hazırlık içinde bulunma emredilmektedir. Evet, bu ayette Müslümanlar e, her zaman düşmanlara karşı daha yüksek teknolojide hazırlık yapması, daha kuvvetli olması emrediliyor. Elhamdülillah memleketimiz artık savaşlarda da çok yüksek teknoloji kullanıyor. Sevindirici bir durum. Ee, Müslüman kafirlere karşı, düşmanlara karşı daima daha kuvvetli hazırlık yapacak. Bu Allah'ın bir emri, bir cihat. Ee, dolayısıyla bizim de Müslümanlar olarak bütün gençliğimizi, askerlerimizi, efendim varlığımızı e, düşmanlara karşı hazır tutmamız lazım. Çünkü kafir, Allah başlara vermesin, bir yere, bir memlekete girerse orada ne can kalır, ne namus kalır, ne din kalır, ne mal kalır, ne akıl kalır. Hiçbir şey kalmaz. Gördük değil mi? Suriye'de neler yapıyorlar. Efendim, Irak'ta daha önce neler yaptılar, Afganistan'da neler yaptılar. Kafirler o milleti mahvettiler. Dolayısıyla Allah'ın emri savaşa hazırlıklı olmak. altmış beş ile altmış altıncı ayetlerde ise az inanan ve sabırlı müminlerin kalabalık bir düşman ordusunu alt edeceği müjdesi verilir.
Allah gerçekten samimi olan müminlere tarih boyunca hep yardım etmiştir. İşte bu cüzde anlatılan Bedir Savaşı'nda Müslümanların sayısı üç yüz on üç. Kafirlerin sayısına kadar binden fazla ve üstelik de e, askeri anlamda daha e, atlıları çok, silahları çok, daha kuvvetliler. Ama Müslümanlar Allah'a güvendiklerinden dolayı e, temiz niyetleriyle Allah'tan yardım dilediklerinden dolayı o kafirleri yer ile yeksan ettiler. Tarihte bunun örnekleri çok. Mesela Mute Savaşı'nda Mute Savaşı'nda Peygamber Efendimiz döneminde olan ama savaşa kendisi gitmedi. Ee, <clears throat> orduyu gönderdi. üç bin kişi, karşıda yüz bin kişilik Bizans ordusu. Ama Halid bin Velid Hazretlerinin komutanlığında, komutasında o yüz bin kişilik orduyu darmadağın etti. Rabbimizin yardımı her zaman için çok değerli kardeşlerim. Bizim ecdadımıza baktığımızda da e, Anadolu'ya Fatihi Alparslan değil mi? Ne yaptı? elli bin kişilik ordusuyla iki yüz bin kişilik Bizans ordusunu darmadağın etti ve Anadolu'nun kapılarını açtı. Yine Çanakkale'de hepinizin bildiği bütün dünya saldırmıştı. En yüksek teknolojileriyle, en çok askeriyle, ama bir avuç Müslüman, ellerinde hiçbir imkan yok, yiyecek ekmekleri bile yok, imanları, e, Allah'a olan bağlılıkları, duaları sayesinde o kafirlere geçit vermediler. Buradan da anlıyoruz ki Müslüman e, gerçekten samimi olursa Allah Azze ve Celle Müslüman topluluklarla beraberdir. altmış yedinci ayette Bedir Savaşı esirlerinin durumuna ilişkin bir uyarı verilmiştir. İslam'da esirlere eziyet yoktur değerli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam esirlere yediğinizden yedirin, giydiğinizden giydirin, onlara zulmetmeyin diye e, çok uyarıları var. E, Müslüman tabi esirlik vardır savaşta, mutlaka olacak. Savaşıyorsun sonuçta. Karşı düşmanı e, sağ olanlarını esir yapacaksın. Ama onlara da hakkını, hukukunu e, vereceksin.
yetmiş bir ila yetmiş beşinci ayetler arasında ise muhacir ve ensar dayanışmasına dikkat çekilmiş, müminlerle birlikte hareket edenlerin onlardan olduğu varsayılmıştır. Ve bu şekilde sure bitiyor. Ondan sonra Tevbe suresi geliyor. Tevbe adıyla bilindiği üzere Allah'a yapılan yöneliş demektir. Kişinin yaptığı yanlıştan vazgeçmesi, dönmesi demektir. <coughs> Surede bir ilginç durum var. Hepiniz de biliyorsunuz, Tevbe suresi Besmele ile başlamıyor. Yani hemen ayet başlıyor, Besmele yok başında. Bunun da iki sebebi, iki sebeple açıklanıyor alimler tarafından. Birisi kendisinden önce gelen Enfal suresinin devamı aslında denilmiştir. Ondan dolayı Besmele yok denilmiştir. Bir diğer rivayette de Tevbe suresi savaşla başladığı için e, sure e, Rahman ve Rahim e, ismi e, tecelli etmediğinden dolayı bu ismi almamıştır, besmele konmamıştır denilmiştir. Evet, kişinin yaptığı yanlıştan vazgeçmesi, dönmesi demektir tevbe. Sure içerisinde birkaç tane tevbe geçmektedir. Esas tevbe ismi ise Tebük seferine katılmayan Ka'b bin Malik ve diğer iki kişinin tevbesi üzerine nazil olan ayetler münasebetiyledir. Evet, Ka'b bin Malik ve yanında iki tane arkadaşı Tebük seferine e, ihmalleri yüzünden katılamadılar sevgili kardeşlerim. Ve e, tabii çok üzüldüler, katılamadılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bin kilometrelik ta Tebük çok uzak bir yer, e, sağlam Müslümanlarla e, sefer yaptı. Münafıklar Peygamber Efendimiz'e havadan sudan bahanelerle izin istediler. Peygamber Efendimiz onlara izin verdi. Zaten adam münafık. Ama sadece üç tane samimi Müslümana savaşa katılmadıkları için bütün sahabeye talimat verdi. Bu üç kişiyle konuşmayacaksınız. Selam dahi vermeyeceksiniz. Selam almayacaksınız. Allah'tan bir af gelene kadar dedi. Ve bu üç sahabi, samimi sahabi savaşa katılmadıklarından dolayı elli gün e, çok çile çektiler. Yani kimse selam vermedi, kimse konuşmadı. Hatta o sahabelerin eşleri bile onlardan uzak durdu. Ağladılar. Böyle gerçekten çok pişman oldular. Biz nasıl bu ihmali yaptık diye. Ve en sonunda da Affolunduklarına dair ayet gelince e, yani cennete girmiş gibi sevindiler, gözyaşlarını tutamadılar. İşte bu ayetlerde, bu Tevbe suresinin esas isminin alındığı bu hadise bize gösteriyor ki Müslüman savaş olduğu zaman kesinlikle kaytarmayacak. Eğer kaytarırsa bu hadise gözünün önüne gelecek. Allah katında Allah'ın gazabı savaştan kaçanadır. Elhamdülillah biz Türk milleti olarak zaten savaştan korkmayız. Yani e, tabii o duruma düşürmesin Mevlam. Savaş oldu muydu? E, sen yaşasan ne olur ki eğer Allah korusun düşman girdikten sonra, değil mi? Yaşamanın anlamı yok ki. Ne mal kalır, ne can kalır, ne namus kalır. Onun için ya savaşacaksın, e, düşmanı kovmak için şehit olacaksın, ya gazi olacaksın ama bütün gücünle e, seferber olacaksın. İslam'ın emri de bu değerli kardeşlerim. İlk yirmi dört ayet tamamen Mekke fethinden sonra cereyan eden hadiseler üzerine nazil olmuştur. Mekkelilere dört ay süre tanınmış, iman edenler kalmış, etmeyenler ise çekip gitmiştir. Evet, burada çok önemli bir konu var bu surede, bu ayetlerde. Mekke Allah'ın emin beldesi. Kafirler bu beldeye bu ayetin nazil olmasından sonra artık girmeleri yasaklanmıştır. Mekke'de sadece Müslümanlar bulunabilir. Ve on beş asırdır aynı şekilde bu kurallar, bu Allah'ın hududu e, devam etmektedir. Oraya gayrimüslimler giremez. Hileyle, hurdayla girse bile e, resmen giremez. E, dolayısıyla orası emin belde. Müslümandan gayrı kimse yok orada. Rabbimiz orayı kıyamet kopuncaya kadar e, Mekke'yi, e, Medine'yi e, Haremeyn olarak e, tayin etmiş ve kafirlere yer yok. on birinci ayette tevbe eden müşriklerin Müslümanlar için din kardeşi oldukları ferman edilmiştir. Tabi kafirler, müşrikler Müslüman olduktan sonra onlar bizim kardeşlerimizdir.
Yani Müslüman şunu her zaman düşünmeli. Bir Alman da olsa, bir Yahudi de olsa, bir Yunan da olsa, bir Ermeni, ne olursa olsun, milliyeti ne olursa olsun, gelip de kelime-i şehadeti getirip Müslüman olduktan sonra o bizim kardeşimizdir. Bunun tam tersi bizim öz kardeşimiz başka bir dine girerse o da bizim düşmanımızdır. Allah korusun. Dolayısıyla bizim e, kardeşlik ilkemiz Müslüman olup olmamasına bağlı. Bu ayet bunları bize bildiriyor. yirmi beş ila yirmi yedinci ayetlerde Huneyn Savaşı'ndan, gazvesinden bahsedilmiştir. Huneyn Savaşı değerli kardeşlerim, Mekke fetholduktan sonra Mekke fetholduktan sonra e, Mekke'ye yakın bir yerde müşrikler toplanıyorlar. Huneyn denen bir yerde e, yirmi bin kadar düşman topluluğu, Müslümanların sayısı on bin ve e, orada büyük bir savaş oluyor ve Müslümanlar o savaşı da kazanıyorlar. yirmi sekizinci ayette Mekke fethinden sonra harem bölgesinde müşriklerin girmesi kesinlikle yasaklanmıştır dedik. otuz ila otuz beşinci ayetler arasında Hristiyanların yanlış inançlarına değinilmiş, özellikle din adamlarının halktan topladıkları ve biriktirdikleri paralar üzerine durulmuştur. Biliyorsunuz kiliselerde parayla cennet satılıyor. Adam giriyor, papaz efendi benim günahım çok diyor, bir günah döksem sana diyor. Bir özel kabin yapmışlar. Bir tarafta papaz, bir tarafta o günahkar Hristiyan. Ben şu günahları işledim de bu günahları işledim diye adam anlatıyor, anlatıyor. Papaz efendi de diyor ki şu kadar para yardım et kilisemize, günahın affolmuştur diyor. Haşa ve kella, kendini ilah yerine koyuyor o papaz. Sevgili kardeşlerim, dinimizde, İslam'da Rabbimiz ne güzel bir din ihsan eylemiş bize. Allah Celle Celaluhu, ben size öyle bir güzel din ihsan ettim ki ben o dinden, İslam dininden razı oldum diyor. Bizim dinimizde, İslam'da hiç kimse, hiç kimsenin günahını affetme yetkisine sahip değildir.
Biz direkt derdimizi Allah'a açacağız. Ona yalvaracağız. Ondan tövbe isteyeceğiz. Ee, kimsenin kimseye faydası yok. Allah e, dilemedikçe. Dolayısıyla Müslümanın öyle e, bir hocaya, bir şeyha, bir bilmem şuna buna gidip de benim günahlarımı affet demesi de küfür. Seni affettim diyen kişi de zındıktır. Allah korusun. Ee, günahı Allah'tan başka kimse affetmez. Ha, kul hakkı vardır. Hakkını helal et kardeşim diye sen gidersin helallik alırsın. Bu var. Ama günahın e, affı Allah'a aittir değerli kardeşler.
Şefaat nedir hocam?
Şefaat ne dedin?
Şefaat e, bir şekilde aynı olmuyor mu?
Ha, şefaat, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> şefaatin hak olduğunu söylüyor. Ancak burada yine Allah Celle Celaluhu dilerse, bir iznih diyor. Allah dilerse var. Yoksa hiç kimse kimseye de şefaat edemez.
Allah'tan başka.
Allah e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şanını, makamını yüceltmek için ben sana e, e, günahkar kullarımla ilgili dua etmeni ve o duanın karşısında da duanın kabul olmasını diledim diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam günahkarlar için dua ediyor. Duaların kabulü de müstecap. Oradaki şefaat böyle yani. Yoksa Allah müsaade etmezse kimse kimseye ne yardımcı olabilir, ne hidayetine vesi-, hidayet verebilir. Bu konular Allah dilerse olur değerli kardeşlerim. Evet, devam edelim. Vakit de geldi herhalde. Ee, şunu bitirelim hemen. kırkıncı ayette Sevir mağarasında Peygamber Efendimizle birlikte kalan Hazreti Ebu Bekir'e değinilir. La tahsen innallaha ma'ana ayet-i kerimesi burada geçiyor değerli kardeşlerim. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz de Sevir Dağı'na sığınmışlardı. Hacca gidenler oraları görmüşlerdir. Umre'ye gidenler. Ee, orada kafirler ta mağaranın ağzına kadar gelmelerine rağmen Allahu Teala incecik bir perde oluşturdu örümcek ağıyla. İki tane de güvercin geldi oraya, yuva yaptı aniden Allah'ın emriyle ve kafirler konuşuyorlardı. Yani kafalarını eğseler Peygamber Efendimiz'i ve Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'i görürlerdi.
Buraya girmiş olamaz diyorlar müşrikler. Örümcek ağı bozulmamış, girselerdi bozulurdu diyorlar. E, o arada Ebu Bekir Sıddık Efendimiz heyecanlanıyor e, ve Efendimiz'e diyor ki anam babam sana feda olsun ya Resulallah, ben kendi canım için düşünmüyorum, sana bir şey olursa diye e, endişe ediyorum deyince ayet nazil oldu. La tahsen innallâhe ma'ana. Mahzun olma, Allah bizimle beraberdir dedi. E, Peygamber Efendimiz de o zaman sükunete erdi Ebu Bekir Sıddık Efendimiz değerli kardeşlerim. kırk ikinci ayetten sonra cüzün son ayeti doksan üçe kadar neredeyse tüm ayetler Tebük gazvesinden bahseder. Ayetlerin çoğunluğu da münafıkların savaşa gelmemek için bahane üretmelerinden bahseder. Arada infakın öneminden, peygambere itaatten ve müminlerle birlikte olmaktan bahsedilir. altmışıncı ayet zekatın kimlere verileceğini tek tek sayar değerli kardeşlerim. seksen dördüncü ayette Medine'nin en büyük münafığı İbn-i Selül'ün ölümü neticesinde Peygamber Efendimizin onun namazını kılmak istemiş. Allahu Teala da bunu şiddetle reddetmiştir değerli kardeşlerim. Ve bu cüzün sonunda da e, bu hadiseler anlatılır. Cenab-ı Hak e, Kur'an-ı Kerim'i en iyi şekilde okuyan, anlayan, yaşayan, yaşatanlardan eylesin. Kur'an'ı hesap gününde bize şahit eylesin. Lehimizde şahit eylesin, şefaatçi eylesin ve de şikayetçi eylemesin. El Fatiha.